Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle Akdeniz'de önemli bir son dakika gelişmesiyle başlayalım. Güney Kıbrıs Rum yönetimi hakkımızı yemeye devam ediyor. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri'nin ExxonMobil ve Katar Devleti'ne ait petrol şirketi 10. parselde yaklaşık 3 aydır yürütülen doğalgaz arama çalışmaları sonucunda bugün itibariyle sondaja başlamış durumda. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hakkı da yenmiş oluyor. Beklenen oldu şeklinde servis ediliyor. ABD ve Katar'ın Rumlar için çıkaracağı gaz için Navtex'te an itibariyle yayınlanmış durumda. Rumların gözü ExxonMobil ve Katar'ın yapacağı sondaja çevrilmişken bölgeye 500 metre mesafede hiçbir geminin yaklaşmaması için Rumların Navtex yayınladığını görmekteyiz. Yunan medyası şu başlığı kullanıyor. Türkiye şu anda Kıbrıs için sessiz balık tutuyor. Türk uydusu TürkSat 5B için hala kutlama yapılıyor mu başlığını kullanmış. Navtex kapsamında Amerika Birleşik Devletleri bölgeye uçak gemisi yollamış durumda. USS Harry S. Truman'ın bölgeye gittiği de doğrulanıyor. Şu cümle kullanılmış: ABD uçak gemisi 10. bloktaki her şeyi izleyerek herhangi bir Türk tepkisini kontrol etmeyi amaçlıyor. Daha sonrasında ABD hükümetiyle istişare içinde ExxonMobil'in Kıbrıs MEB'inin 5. bloğunu satın aldı ve burada bazı sondaj faaliyetlerinde bulunacağı notu da düşürmüş. Türklerin tüm durumu değerlendirip daha sonra tepki vermesi muhtemeldir. Oysa dün Amerikan şirketinin yüzer sondaj kulesi yola çıktığından beri Ankara'dan herhangi bir açıklama duymadık cümlesi de Yunan basınında yer alıyor. Ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi hesabı üzerinden servis edilen duyuruyu görmektesiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeye nükleer başlıklı denizaltı yolladığı da duyuruldu. Şu anda en ufak bir açıklama yapmayan Ankara'da sessizlik gözlemleniyor cümlesi ısrarla Yunan medyasında kullanılmış. Bununla ilgili baktığımızda Los Angeles sınıfı veya 688. sınıf olarak bilinen Los Angeles denizaltılarının bölgeye yollanacağı da belirtiliyor. ABD donanmasının denizaltı gücünün bel kemiğini oluşturan nükleer saldırı denizaltısı burada Rumların çıkarlarını koruyacak. Bu gelişme Amerikan enerji şirketi ve uçak gemisi arasında 10. bloktaki her şeyi izleyen ve herhangi bir Türk tepkisini kontrol etmeye yönelik hamle olarak görülüyor. Yunan basınına göre burada ihtiyaç duyulursa Yunanistan müttefikleriyle işbirliği yapmak üzere Güney Kıbrıs Deniz Kuvvetleri'ni alarma geçirebilir cümlesi kullanılmış. Birçoğu Ankara'nın ABD hükümetine meydan okumak istemeyeceğine inanıyor. Sadece ülke içindeki ekonomik problemler değil, karşıda Amerika'nın olması sebebiyle gibi gibi gidiyor. Görüldüğü gibi hem kendilerine ait olmayan gazları Amerika'ya ve Katar'a peşkeş çekmişler, bir de üstelik onları savunmaya devam ediyorlar.
Oysa ki o bölgenin ülkemize ait olduğunu ve çoğu bölgenin tartışmalı olduğunu da bir kez daha hatırlatalım. Yunan medyasındaki diğer haber yine Katar'ı konuşuyorlar. Türk pilotlarının Rafale uçakları nedeniyle Katar'da Fransız yapımı uçaklarda eğitim aldığı da Yunan medyasında iddia edilmiş. Yine Yunan medyasında şu cümleler kullanılıyor. General Loukopoulos'un açıklamalarına yer verilmiş. Türkiye'nin Dede Ağaç'taki ABD'ye kızmasının gerçek nedeni budur gibi gibi kendisi saçmalıyor. Burada sözde Rusya'yı bahane etmişler. Yunan medyasındaki diğer haberde Kıbrıs MEB'inde zor bir dönem başlıyor. Soğukkanlılık göstermeliyiz cümlesini kullanmışlar. Burada bir uzman Yunanistan'ın sakin kalması gerektiğine yönelik açıklamalarda bulunuyor. Diğer haberimiz Yunan medyasında yer alan habere göre Yunanistan ile savunma işbirliğini güçlendiren Amerika Birleşik Devletleri'nde Senatör Bob ve Marco Rubio'nun F-35 teklifi Yunanistan'ın F-35 satın alma olasılığı hakkında tartışmaları bir kez daha gündeme getiriyor. Türk düşmanı iki senatör daha önce Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan savunma işbirliği tasarısında Türkiye için üretilen F-35'lerin Atina yönetimine verilmesini de önermişti. Bunu da hatırlatalım. Yunan medyasındaki haberlerden kurtulup dünyadan diğer haberlerimizi aktaralım. Japonya'ya gidiyoruz. Japonya'nın ülkede ABD askeri güçlerine yönelik 5 yıllık ev sahibi ülke desteğinin toplamda 1 trilyon yeni aşacağı duyuruldu. Japon Devlet Haber Ajansı Kyodo'nun kabine kaynaklarına dayandırdığı habere göre Tokyo ve Washington 5 yıl sürecek mali destek müzakeresinde mutabakata vardı. Buna göre Japonya hükümetinin ABD askeri güçlerine yönelik 5 yıllık ev sahibi ülke desteği ödemesinin 1.05 trilyon yen yani 9.2 milyar doları bulacağı da burada not düşülmüş. Diğer haberimiz Yemen'den. Yemen'de meşru hükümeti destekleyen Arap koalisyonu, İran destekli terörist Husilerin kontrolündeki Sana Havalimanı'na yönelik hava saldırıları düzenlediğini duyurdu. Suudi Arabistan resmi haber ajansının koalisyon güçlerinden aktardığı habere göre Sana Havalimanı'nda belirli askeri noktalara yönelik başarılı operasyon düzenlendi. Açıklamada uluslararası hukuk ve insan hakları uyarınca Sana Havalimanı'ndaki belirli bölgelerin korumaya alındığı da ifade ediliyor. Sana Havalimanı'nın sınır ötesi saldırılar için kullanıldığını vurgulayan açıklamada koalisyon güçlerinin saldırısının buna büyük bir karşılık olduğu da ifade ediliyor. Maalesef Yemen'de ölen Müslüman, öldüren de Müslüman. Dış güçler bu şekilde oyunu kurmuş durumda.
2021 yılı biterken 2022 yılında seri üretime geçecek olan bazı fabrikalar duyuruldu. Gökbey helikopteri için yeni bir fabrika, yerli elektrikli tren üretilecek. Bunun dışında TOGG, Aspilsan yerli pil fabrikası, cam fabrikası, Maxion inci jant fabrikası, Tosyalı yassı çelik fabrikası gibi gibi çok sayıda fabrikanın hizmete geçeceği de ifade ediliyor. Tam listeyi dilerseniz durdurup okuyabilirsiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Murat Ağa ve Sandallar köylerinde 14 Ağustos 1974 tarihinde Rum çeteler tarafından şehit edilen 11 Kıbrıs Türk'ü çocuk şehidin naaşının 47 yıl sonra düzenlenen devlet töreniyle nakledildiği de duyurulmuş durumda. Amerika Birleşik Devletleri şu duyuruyu yapıyor. ABD Hava Kuvvetleri Çavuşu Jason Walters Kuveyt'te M4 tüfeğiyle ateş ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Kuveyt tatbikatının bu şekilde başladığı da duyurulmuş. Peru'ya gidiyoruz. Anadolu Ajansı Peru'dan video servis ediyor. Peru'nun başkenti Lima'da böcek toplayıcılığı yapan Moises Paredes, kurucusu olduğu canlı böcek müzesiyle hem farkındalık oluşturuyor hem de peygamber devesi türlerinin çeşitliliğini bütün dünyaya göstermek istiyor. 2015'te geçirdiği kaza sonucunda ölümün kıyısından geri dönen Paredes'in peygamber devesi böceğinin büyüsüne kapıldı ve o tarihten beri dünyaya bu böcekleri tanıtmaya çalışıyor. Peygamber devesine özel ilgi duyan insanların bu böcekleri kendi habitatından almamaları için böyle bir müze kurduğunu da ifade etmiş. Hoşça kalın.